Onu çıkarırız. Tekrar yenisini yeriz. Ertesi gün yine çıkarırız. Doğduğunuz günden itibaren bugüne kadar yemiş olduğunuz bütün yemekleri düşünün. Ve yemiş olduğunuz bütün yemeklerin verdiği hazlar ruhunuza kaydoluyor. Eyvallah. Ancak yemiş olduğunuz bütün yemeklerin dışkısını da alıp yanınızda valizlerle taşıdığınızı düşünün. Şu anda insanlığın bulunduğu nokta bu. Geçmişini yanında taşıyor. Gerek var mı onlara? Hayır, yok. Peki onlara gerek yoksa sizin anılarınıza, geçmişinizde yaşadığınız şeyleri milyon kere anlatmışsınızdır. Hala da anlatmaya hazırsınızdır. Birisi geldiğinde, aa ben de şunu yapmıştım, ben de şunu var, benim arabamda böyleydi, ben eskiden BMW'ye biniyordum. Ya ne fark eder kardeşim, şu an binmiyor olabilirsin. Bunları anlatmanın da bir gereği yoktur. Sen şimdi de olmalısın. Her an neokorteksini temiz tutmalısın. Ve bunu yaptığında anka kuşu, anka kuşu felsefesi veya simurg veya ruhun doğuşu, ne diyorsanız, ismi ne oluyorsa olsun önemli değil. Bunu yaptığınızda her an sadece portakal mı yiyorsunuz? Soyarsınız kabuğunu, yersiniz. Ondan aldığınız hazzı, ondan aldığınız lezzeti hissedersiniz. Bu duyguyu ruhunuza bilgelik olarak, deneyim olarak kaydedersiniz. Bu aşamadan sonra ne gelir? Neokorteksi doldurdunuz. Bütün bilgiler var. Bunları bilmek size bilgelik getirir. Siz artık bilge kişisinizdir. Her şeyle uyum içinde olan, doğaya saygı duyan, her şeyin arkasını görebilen bir bilince oturmuşsunuzdur. Ancak bilinç katmanları da farklıdır. Arabanın vitesi gibidir. Birinci viteste gidersiniz, normal insan gibi yaşarsınız. İkiye çıkarsınız, bilinçli insan olursunuz. Üçe çıkarsınız, hoşgörülü olursunuz. Çıkarsınız, çıkarsınız, bilge insan olursunuz. O noktada en tehlikeli şey şudur. Ben her şeyi biliyorum. Her şeyin farkındayım ve her şeyi kucaklıyorum. Çok güzel. Mükemmel. Ama orada bir yerde yanılgıya düşebilirsiniz. Aşağıdaki, yukarıdaki ya da böbürlenme, değişmiş egodan kaynaklı üstünlük duygusu. Onlar az, ben çokum noktasına gelir iseniz orada yanılırsınız. Orada da kalırsınız. Bozuk plağınız bilgelik aşamasından ileriye gidemez.
Bunun bir sonraki aşaması üstatlık aşaması. Üstad nedir? Evet, bilgenin her şeyi bildiği gibi o da her şeyi bilir. Her şeyi kucaklar. Her şeyle bir olur. Ancak bu her şeyin hem içinde hem dışında olduğunu bilir. Dışarıda olanın içindekinin aynısı ve yansıması olduğunu bilir. Dışarıda bilgenin küçük, aciz diye düşündüğü varlıkların aslında kendini oluşturan yapı taşları olduğunun farkına varır. Ve küçük bir çocuk da olsa, cahil bir insan da olsa, bilinçsiz bir varlık da olsa, çok saçma sorular da sorsa onlara cevap vermeye çalışır. Ne üsttekini yatsır, ne aşağıdakini yatsır. Ortada durmaya çalışır. Ama birileri çekiştirir. Aşağıdaki çekiştirir, seni büyük görmeye çalışır. Yukarıdaki çekiştirir, onlar küçük, orada ne işin var, gelsene buraya der. Hayır, ortada gider. Herkese eşit mesafededir. Neden? Çünkü onun geldiği yerde o en küçük yapı taşıdır. Merdivenin basamaklarına çıkarken tek tek oradan basa basa çıkmıştır. Ona gelen bir soru, ona yanaşan bir varlık, onun yanına gelmek isteyen birisi var ise bilir ki bir gün o da onu yapmıştır. Birinin yanına gitmek istemiştir. O kişi gerçekten üstadsa ona kucağını açmıştır. Yemeğini açmıştır, yatağını açmıştır. Bunlar dünya gözüyle yapılacak şeyler. Bunun daha da ötesi var. Tabii videolarımız aşama aşama gidiyor. Bilinçli arkadaşlarımdan rica ediyorum. Lütfen bizi yukarıya asılmasınlar. Daha az bilgiye sahip olan arkadaşlarımızdan da rica ediyorum. Daha önceki videolarımızı izlemeden aynı soruları tekrar tekrar sormasınlar. Neden? Hepimiz orta yolda gidelim. Herkes alması gereken bilgi ve bilinci alsın ve hepimiz eşitiz, hepimiz aynıyız olgusunu bildiğimizde hepimiz birlikte bu yolu yürüyelim. Siz bana öğretin, ben size öğreteyim. Birlikte kazanalım ve birlikte değişerek dönüşümü kendimiz yaratalım. İlk önce değişimi ve dönüşümü kendimizde yarattığımızda çevremizin, yani hayatımızın içindeki insanların, olguların, yaşanan her şeyin değiştiğini göreceğiz. Bu bir adımdır. Her adımda daha da renklendiğini göreceğiz. Evet, sorular varsa alalım.
Esra Hanım, canım ustadım, aşkın ustadım, selamlar. Yemin ederim sizleri düşünüyordum. Sizi ve sevgili eşinizi demiş.
Teşekkür ederim.
Efe Bey merhaba demiş. Aynur Hanım iyi akşamlar. Ömür Bey iyi akşamlar, severek takip ediyoruz demiş. Nur Hanım iyi akşamlar demiş. İyi ki varsınız, emeğinize sağlık demiş. Esra Hanım, beynimin tam anlattığınız yeri bazen yoğruluyormuş gibi, dalgalanıyormuş gibi oluyor. Sanırım anlattığınız gibi beyin açılmak, genişlemek istiyor olabilir mi?
Beyin açılıp genişlemiyor. Beynin içindeki fonksiyonlar açılıyor. Yani bölümler. Şöyle düşünün. Telefonunuz 128 GB ve O veri alanı size yetiyor diye düşünüyorsunuz. Yetmiyor. Diyorsunuz ki bir harici bir şey takayım, hafıza takayım. Memory. 250 GB yapayım gibi. Beyninizin içindeki hafıza alanları açılıyor. Evet. Ve açıldıkça az önce aksonlardan bahsettik ya, sinir hücresi ağı. Bunlar aynı arabanın bujisi gibi ateşlerler. Orada bir enerji alanları oluşturur ve binlerce, on binlerce sinir hücresi aynı anda bir model oluşturarak dediğim gibi bir sarıyı ya da herhangi bir olguyu, bir görüntüyü o kendi diliyle kaydeder. Yani o birleşik model olarak. Tabii şu an aktif olan bölümler işte %3 dedik ya, bu %4 olur, 10 olur, 15 olur, bilemiyorum şu an siz neredesiniz. Yenisi açılırken burada hiç bugüne kadar ateşlenmemiş bir bölümde bir ateşleme olur. Aksonlar açılır, o uzun hikaye, onu da gerekirse sonra yaparız ya da araştırın internetten. Orada bir yanma hissi. Yani bugüne kadar atıyorum şurada, şu bölgede çalışıyordu sadece. Burası bomboş. Hiçbir işlem yok. Hiçbir hareket yok. Burada yeni bir bölge açıldığında burada bir ateşleme olduğunda binlerce akson ateşliyor. Ve burada bir yanma hissi. Evet. Yeni bölgeleri açıyorsunuz. Güzel bir şey. Devam edin. Her yeri ateşlesin. Evet.
Şu en üstteki soruyu.
Az önce açtım. Bakın. Şimdi bilgi ağacı ve neokortekste nasıl bir bağlantı kurdunuz diyorsunuz. Ben sürekli araştırıyorum, öğrenmeye çalışıyorum. Bilgi ağacını ya da anka kuşunu ya da başka yerde ölmeden önce ölmek ya da farklı bir sürü terim var. Bunlar anlayışlara göre kişilerin o bildirimleri karşı tarafa aktarma şekilleri. Kimisi bumerang yasası der. Kimisi anka kuşunu anlatır. Kimisi farklı bir efsane. Kimisi Gandalf'ı anlatır. Bakın Gandalf da önemli bir mittir. O da onu anlatır. Korkuyu yenmek adına karşısına çıkan canavarın önüne dikilir. Buraya giremezsin der. Büyük bir canavar karşısındadır. Giremezsin der. Aslında bu da aynı şeydir. Neokorteksteki korku kaydını silmektir. Korkuyu yendiğiniz anda korkulacak bir şey olmadığını görürsünüz. Cesaretle, iradeyle devam edersiniz. Korku nedir? Korku ölüm korkusundan başlar, bilgiyi alma korkusuna kadar gider. Sizin elinizle tutmadığınız, gözünüzle görmediğiniz herhangi bir bilgi olasılık dahilinde size ulaştığında ya da duyduğunuzda saçmalık, aptallık bu, gereksiz.